Yok, panik yok. Vur kamera nerede? Vur! Kamera yerinde ya.
Sakin, sakin ol.
Lan karşılık versene ibne. Yok abi yok. Abi.
Benim kameraya al.
Abi eğilerek gelin bu tarafa.
Geliyor.
Abi Ömer abi. Abi eğilerek gel bu tarafa.
Işıkları söndürsene. Bence boşaltsın herkes burayı ya.
Arkadaşlar burada ne yapıyoruz?
Ha?
Burada ne yapıyoruz?
Tamam.
Hadi bay.
Ya vur!
Sıkıştık kaldık burada. Yola çıkamıyoruz.
Vur! Gel buraya, buraya gel. Kamerayı bana ver. Kamerayı bana ver. Kamerayı getir, kamerayı. Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Saçma artık yani.
Beyler çıkalım buradan.
Hadi çıkalım. Belediyenin Belediyenin parkına doğru.
Ya baba burayı bombalı kapat sen.
Hadi.
Orası daha tehlikeli.
Sakın
Arabaya. Hastane oraya gitmeye çalışın. Hastane oraya gitmeye çalışın.
Ulan ne top ne kurşun afet olmuyor. Bak şöyle.
Evet.
Yok yok.
Alo. Zarok marok abi
Yani
Çekmiş oraya.
İki tane daha az önce patladı.
Tamam hadi. Şey tamam bırak mesela. Sen o tarafı mal etmez. Bazı armali, ana su var armali. Az benim biraz cemaat. Biraz cemaat.
Vur! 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 Gel buraya gel.
Parmak arkaya sakın armali.
Vur!